Uzun gönderdi Okay. Mustafa'dan koşu var. Mustafa Eskihellaç ve gol! 2-2. Neler oluyor Trabzon'da, neler? Mustafa Eskihellaç'ın golüyle durum eşitlendi. Gol yeniden ekranda, Okay Yokuşlu. Savunmanın arkasına doğru hareketlenen Mustafa'yı gördü. Ayet'inin baskısına rağmen Mustafa topu önüne aldı. Çok soğukkanlı, nefis bir aşırtma. Sadece 2 dakika önce onun kaptırdığı top gol oldu. Attığı golle yaptığı hatayı telafi etti Mustafa Eskihellaç.